Hayır, hayır. Olamaz, hayır. Ya öldük arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta doğal afetler oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun sizlerle arkadaşlarım olmuş. Bakalım başımıza neler gelecek. Hazırsanız o zaman bir daha geçelim. Şimdi wow, Türk bayrağı asmışlar. Bir de Türkçe olduğu için bu. Burada Türkler oynuyor. Aa, aşağı atlayabiliyoruz. Aha. Evet, yine mi yangın? Yoksa başka bir şey mi? Bence başka bir şey. <gasps> Bu nasıl bir kız? Şuna bakın, gerçek kız gibi. <laughs> Hangi doğal afet olacak kim bilir. Tsunami gelirse yanarız biz. Evet, şunun kafası daha yüksek ya diğerlerinden, bakın. Ben buna çıktım. Evet arkadaşlar, bu arada burada bazı takipçilerim de oynuyor benim. Şu anda deprem, dışarı çıkın ve yüksek yapılardan uzak durun diyor. Allah Allah. Hayır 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 hayır. Yok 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 yok. Aynen şurada hayatta kalmaya çalışalım arkadaşlar. Allah. Ay çok felaket, çok felaket, çok felaket. Aa, aa. Eyvah. O durdu mu? Yok, durmamış. Durmamış. Aa, zıpla, zıpla, zıpla. <laughs> Ay, burada öyle ölen kişi sayısı fazla. Şu taraflara gidelim. Ay. Arkadaşlar biz bakalım hayatta kalabilecek miyiz bunda? Her şey Lego'dan yapılmış bakın. Aa, düşüyorum. Bak, kendi canımızı göremiyor muyuz? Aa, görebiliyorum evet. Yarılanmış. Aman düşüyordum, düşüyordum. Evet. Ay. <laughs> Arkadaşlar bu arada söylemek istiyorum. Özgüş Oyunda TV benim bilgisayardaki hesabım. Özgüş Oyunda da Özgüş Oyunda diye bir hesap var. Böyle hatta sonunda 3A var. O da benim tabletteki hesabım. Tabletimdeki hesabım. Yani ikisine de istek gönderirseniz ikisini de kabul edebilirim. <laughs> Aşağı düştüm. Evet, kazanan olduk bu arada. Yıldız aldık şuradan. Yangın çıktı. Eyvah. Ben buraya çıktım valla. Çıktım. <gasps> Orası var. Oraya çıkacağım. Oraya çıkacağım. Oraya hemen çıkmam gerekiyor. Aa, bu arada yanan yerler siyah oluyor. Hadi hemen şöyle çıkalım.
Ay. Gelin gelin hepiniz. Evet. Allah. Herkes birbirinin üstüne çıkıyor. Burası yıkılırsa gideriz. O yüzden ben de birilerinin üstüne çıkıyorum. <laughs> Kız aşağı atladı. Hop. Eyvah eyvah. Arkadaşlar ay. Şöyle bir bakacağım. Wow. Şuraya bakar mısınız ya? Aa, hayatta kaldık. Hayatta kalabildik. Bu basitti. Cidden bu basitti şimdi. Evet, ay düştüm. Evet. <laughs> Aşağı atlamayın ama düşüyoruz sonra. Evet, Volkan da gitti. Herkes aşağı atlıyor. <laughs> Ben bunu anlamadım. Aa, Train Park. Ha, şu anda yeri gösteriyor. Yer farklı yine. Evet. <gasps> Sel. Tsunami geliyor. Tsunami geliyor. Tsunami geliyor. <gasps> Yandık, yandık, yandık. Yandık şu anda. En önden ben gidebilir miyim? Düşürüyorsunuz ama siz beni. Çık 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 çık. Allah. Eyvah. Ne yapacağız? Orada da bir yer var. Eyvah. Ay tsunami mi ne bu ya? Ay doluysa yandık. Ay çıkmayın en üstte ya. Çıkmayın en üstte. Aha, birazcık canım gitti. Su baskını yüksek ve sağlam bir zeminde bulunuyor. <gasps> Ay. Yani bir nevi arkadaşlar tsunami geliyor şu anda. Nereden? Şuradan. Tam şuradan bir tsunami geliyor. Yani sel. Tsunami sel. <laughs> Evet, canımız daha dolu. <gasps> Çık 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 çık. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Şu anda olamaz, olamaz. Heh. Heh. Hayır, hayır. Olamaz, hayır. Ya öldük arkadaşlar. Zaten su içinde kalmış diğerlerde. Bir bakabilir miyim dışarıya? Oo. Hayatta kalan yok. <gasps> Hayatta kalan yok. Peki şimdi G parkurumuz bitmiş. Evet, kafasına ay kıyafet çok güzel. <laughs> Şu kırmızı saç da çok güzel ama ben bunu aldım yani, bunu seçtim. Evet, Happy Home. Bu park, yani bu yer hiç yoktu galiba. Bir bakabilir miyim? Aa evet. Burada ev var. <gasps> Yine mi? Ay yine. Aa, burada kaydırak falan var ama zaman değil hiç. Neyse bir deneyelim. <laughs> Evet, çekil ya, ben kayıyorum. Heh. Neyse aman. Biz hemen eve gidelim. Evin tepesine çıkacağım ben şu anda. Çıkıyoruz. Ay ne oldu? Burada çıkacak yer olması gerekiyor. Ah, evet vallahi varmış. <laughs> Evet, canım çok az azaldı ama azaldı yani azıcık. Asit yağmur içeride kal. Allah. Yandık. Tamam ya, bunu herkes şey yapar kazanır diye düşünüyorum. Aa, dolu yani. <laughs> Şu kız çok garip ya. Bakar mısınız? Şuna bakın. Çok ilginç bir kız. Ha, bitti mi? Ben kazanacağım bence. Bunlar bu içeride kalan... <gasps> Demek ki ön yargılı olmamak <laughs> gerekiyormuş. Saving, Reving. Ne oluyor şu anda? Ha, farklı bir yerdeyiz. Tamam. Aha. Ciddi misin? Araba var. Araba. Araba var şu anda. Bilmem gerekiyor. Aha. Araba. <laughs> Yarış pistine geldik ya. Evet. Bu arada istek gönderenlerinizinkini kabul edebiliyorum. Özgüş Oyunda TV'ye de Özgüş Oyunda'ya da istek gönderebilirsiniz. İkisi de benim hesabım yani. Evet şöyle. Hop. Hayır ya. Heh. Bir bakayım. Araba gitti. Araba gitti şu anda. Var ya. Hayır. Hadi. Hadi. Heh. Oh be, sonunda çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Volkan sürme, volkandan uzak dur. Allah Allah. Yok, gelme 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 gelme. Hayır, biz nereye gidelim? Nereye gidelim? Şuraya gidelim. Ah, hayır hayır hayır. Arkadaşlar bize denk gelmemesi gerekiyor. Ay çok korkuyorum. Ah! Ama gelmesin ya. Allah. En güvenli şurada durmak diye düşünüyorum. <gasps> Allah. Hayır. Hayır. Aha.
Bir bakalım şurada. Evet, gel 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 gel. Ay, yıkılırsa yanarız biz. Aman aman aman, öldük. Bu sefer hayatta kalamadık maalesef. Evet, hayatta kalanlar kim? Onu çok tebrik ediyorum yani onları. Wow, buraya kadar geldi, inanamıyorum. <laughs> Cidden buraya kadar geliyor. <laughs> Ay, aa, öldük. <laughs> Burada da deniz varmış. Evet, hadi hadi. <laughs> Aha, evet. Oo, Volkan da burada. <laughs> Bunlar hayatta kalmış. Bunları tebrik ediyorum. Şimdi tekrardan çıkalım bakalım.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Videom ben sizi kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.